Rengi çok güzel değil mi? Renge baksana ya. Böyle şey, çok değişik bir yeşil aslında. Tonları falan böyle çok farklı arabanın. Yani normal o alışa geldiğimiz haki yeşili değil aslında araba. Çok güzel bir renk. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinize selamlar. Yanımızda kanalımızın ilk Ford'u, daha doğrusu ilk Ford konuğu, makyajlı Ford Kuga ST-Line 1.5 Dragon motor 186 beygirlik versiyonuyla yanımızda. Bir de çok güzel bir rengi ST-Line gırtlak dolu paketi ve onun üstüne böyle o kadar güzel bir yeşil ki bu, yani haki yeşilinden daha açılmış bir şey. Çok hoşuma gidiyor benim. Yani bayağı beğendim bu rengini bunun. Biliyorsunuz Kuga daha önceden de sıkça trafikte gördüğümüz bir arabaydı. Hatta hepinizin yakından tanıdığı Sinan Koç. Onun da arabasını birkaç kere, hatta bir 5-6 kullanmışımdır yani bayağı. Farklı Kuga'lar da kullandım. Yani arabayı aslında biraz tanıyorum diyebilirim size. Bakacağız şimdi makyajda ne değişmiş, ne değişmemiş, neler olmuş. Eksiler, artılar ufak ufak değerlendireceğiz ama arkadaşlar önce şu kanala bir abone olursanız artık şu abonelik işini halledelim. Hemen şurada alttan basın tuşa, zili açın, abonelik işini halledin, videoya devam edelim. Şimdi en büyük değişiklik nerede Kuga'mızın? Ön tarafında arkadaşlar. Ya ben eski Ford Kuga'nın önünü çok beğenmiyordum. Hani agresif değildi, böyle daha masumane, daha böyle ne derler, saf temiz aile çocuğu profili vardı o Ford Kuga'nın önünde. Şimdi onu değiştirmişler. Farları değiştirmişler. Tabii ki adaptif farlar bunlar. Çok güzel aydınlatıyorlar. Ve bu farlarla beraber, yani biliyorsunuz önceden daha şu şekil geliyordu farlar ve bu kaput çizgisi böyle değildi. Farlarla beraber buraya komple böyle bir led şerit eklemişler. Artık çoğu arabada, yani Ford değil sadece, birçok otomobilde bu led şeritler hem öne hem arkaya eklendi. Sonra yeni Ford logosu geldi arkadaşlar. Bu yeni Ford logosu beyaz fontta ya şey gibi duruyor. Bu ledin içinden bunda da varmış gibi. Yani bunun da içi ledliymiş gibi duruyor. Bence daha güzel bir Ford logosu bu. Gece falan kendini belli ediyor yani bu logo. Yine ön tampon eklerimizde ufak tefek değişiklikler var. Ve tabii ki yani ızgaramız değişti yine doğal olarak eski Ford Kuga ile farkı. Bence daha yakışıklı olmuş. Arka tarafı çok güzel. Acayip hoşuma gidiyor arka tarafı aracın. Ama ön tarafı biraz ona göre sade kalıyordu. Daha böyle dediğim gibi masumane kalıyordu. O görüntüyü bunda bertaraf etmişler. Çok güzel duruyor. Abi rengi çok iyi ya arabanın. Bir de bak şu sunroof'u açtım ya. Bununla akşam o Malum konuma gideceksin. Şöyle iki tur atacaksın orada var ya. Neyse neyse. Yavaş yavaş gel benimle. Şimdi ST-Line paket olunca ne oluyor arkadaşlar? Bu ST-Line'ın üstüne bir önceki kasada Black paket gibi bir şey ekleyebiliyordunuz ama bu normal ST-Line. Tabii ki gırtlak dolu, en fullü. Yani yok yok otomobilde. Burada da hatta ST-Line logosu var. Kendini belli ediyor. Ne var üstünde? 20 inç 245 45 20 jantlarımız var yine ST-Line jantı. Bununla beraber de jantın içerisinde kırmızı fren kaliperlerimiz geliyor. Yine o sportif görüntüyü tamamlıyor bu kırmızı fren kaliperleri. ST-Line paketi özel bunlarda. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Bizden önce aracın şu aynasına şöyle bir ufak nazarlık yapmışlar. Araç çok dikkat çekiyor. Cidden rengi dikkat çekiyor. Bak çıktık semtten buraya gelene kadar, Kavacık'tan buraya gelene kadar arabaya dönüp dönüp bakıyorlar. Dönüp dönüp bakıyorlar. Rengi çok güzel çünkü arabanın. Gel benimle yavaş yavaş arkaya doğru gidelim. Sunroof'un görüntüsü gördün mü? Açtım böyle. Akşam cadde piyasasına düşmüş böyle ufak ufak şöyle camları da hafif yaralamış. Tam böyle dayaklık adam modu bu. O şekilde ayarladım. Yavaş yavaş arkaya doğru dönüyoruz. Arka tarafımızda ne gibi değişiklikler var? Benim bildiğim şurada bir tane önceden şey vardı. Açma düğmesi vardı. Artık o yok. Şöyle bagajımızı bir açalım. Anahtarsız ve eller serbest bir şekilde ayakla açılıyor bagaj. Tabii anahtarın cebinde olması lazım. Litresini buraya yazdım bagajımızın ve güzel bir şey de şuradan şunu çektiğim anda pıt. Bak koltuk gitti. Yatırabiliyorsun. Buradan da pıt çektiğim gibi yatırabiliyorsun koltuğu. Bayağı bir geniş alan oluyor. Sadece biraz kot farkı var burada. Şu pandizotunu beğenmedim. Bunun üstüne bir şey koyamazsın yani. Hemen pıt pıt gider. Bunun altında ne var? Altında stepnemiz var. Bakayım. Evet, tam boy bir stepne var bunun da altında. Burada 12 volt girişimiz var. Buraya koymuşlar. Burada işte kancalarımız var. Burada woofer'ı var. Bang Olufsen ses sistemi var tabii aracın üzerinde. Burada da onun woofer'ı var. Şuralara kancalar koymuşlar yine bir şeyleri sabitleyip bağlayabilmeniz için. Güzel detaylar bunlar. Bagajımızı kapatalım. Bak tık algılaması çok güzel. Gerçekten çok başarılı algılaması. Kuga yazımız burada siyah geliyor. Yani bu krom geliyor olsa direkt yapacağım şey burayı siyah yapmaktı. Zaten Ford benim yerime yapmış. Yine burada yeni Ford logosu arkadaşlar. Stoplarda da değişiklikler var. Stoplar bir tık daha karartılmış ama bu stopların sinyallerinin LED olmasını beklerdim ben. Bir tık orada halojen eksik kalmış diyebilirim. Onun dışında arkası çok güzel arabanın. Egzozları olsun. Egzozlarının bu arada çok güzel bir çıt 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 sesi var. Demin kaydettik. Bayağı böyle vuu, vuu yapıyor. Hemen girdim detay görüntüsünü buraya. Dediğim gibi gerçekten egzozları, bir de o motorun 3 silindirli motor ya, zaten bu motor Fiesta ST'lerde vesaire de var. Yani güzel bir motor. Onlarda 200 beygir olması lazım. Motor kısmında değineceğim. Çok güzel ses veriyor egzozlar arkadaşlar. Ve duruşu da çok güzel arabanın arkasının. Ya baksana şuna bir. Yani çok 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 böyle sportif, yakışıklı duruyor arkası. Yavaş yavaş arabanın iç tarafına doğru geçelim. Bak kapıyı açtım. Güzel bir detay daha. Bu Ford'lardaki en sevdiğim detaylardan birisi. Bakın. Tık tık tık.
Tık açılıp kapanıyor bu. Herhangi bir şekilde bir otoparkta bir duvara ya da diğer arabaya zarar vermenizi önlüyor. Gerçekten güzel düşünülmüş bir detay ve çok pratik çalışıyor. Yani bu kadar açtığınız zaman zaten tık tam burada çarpmaya başlıyor kapı. Güzel bir şey. Oturduk arka tarafına aracın. Koltuk bana ayarlı, 1.80 boyum var. Tabii siyah komple aracın içi. Sadece şu kırmızı küçük detaylar var aracın içinde. Koltukların ergonomisi vesaire çok güzel. Ne koltuklarda da arka koltuklarda kırmızı detaylar geliyor. Kapı içlerinde fırçalanmış alüminyum var. Alüminyum da değil. Fırçalanmış bir doku var. Güzel olmuş arkadaşlar bu. Burada tweeterlarımız var. Şurası plastik ama burayı yine deri kaplamışlar. Ön tarafta burası da deri kaplı geliyor. Kapı içlerinde de bir tane bardaklık, bir de ufak tefek eşyalarınızı koymak için bir yer yapmışlar. Burada ise iki tane Type-C girişimiz var. İki tane de havalandırmamız var ve havalandırmanın kademesini vesaire ayarlayamıyorsunuz. Sadece manuel bir tuş bulunuyor arkadaşlar. Arabanın aslında içi çok siyah siyah. Ben seviyorum ama beğenmeyen kullanıcılar olabilir. Tavanın da siyah olması. Mesela bunda panoramik sunroof olmamış olsa muhtemelen bu arabanın içi biraz boğuk olur ama şu an o boğukluk yok. Yani çok siyah siyah olması benim gözüme batmıyor. Ford'u çok seviyorum. Cidden hani iyi bir marka Ford. Hem tasarım olarak hem teknoloji olarak hem sürüş olarak ama Ford'un iç mekanı ya bir tık bende geride kalıyor. Şimdi eskiden Ford'un iç mekan kalitesi bende Volkswagen'le eşit düzeydeydi ama şu an biraz daha Renault'a yakın bir iç mekanı var arkadaşlar. Ya ben öyle görüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Biraz sade kalıyor. Az oyuncaklı kalıyor diyebilirim aslında. Ben seviyorum ama şu an yeni nesil artık biliyorsunuz her yerden ambiyans aydınlatmalı fışkırıyor, ekranlar fışkırıyor vesaire. O yüzden beğenmeyen kullanıcılar olabilir. Hemen bir de ön tarafına bakalım ekran vesaire demişken. Hop açtım. Tabii ki anahtarsız giriş çalıştırmamız var bu arada araçta. Buradaki ekranımız komple değişti arkadaşlar. Daha büyük bir ekran geldi. Sync 3 ekranımız. Buradaki ekran yine dijital gösterge panelimiz var ama bunların içerisindeki animasyonlar vesaire değişmiş. Öyle bir farklılık var. Bir de iç mekanda artık öncekinde benim hatırladığım kadarıyla pedal shift vardı. Bunda yok. Ekranın kullanımı vesaire çok güzel. Yani tık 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 arıyor. Çok hafif animasyonlarda böyle gecikme olabiliyor ama Sync 3 önceki versiyonlarına göre bence bayağı bir yol kat etmiş. Burada şu anahtarı koymak için böyle çok güzel pıt bir yer yapmışlar. Bakın şöyle. Tam bu anahtarlık böyle atacaksın bunu buraya. İki tane bardaklığımız var burada. Buraya küllük de koymuş Ford. Bardaklığın içinde de bu arada ambiyans aydınlatması var. Burada kablosuz şarjımız mevcut. Bir Type-C, bir de USB-A girişimiz var. Burada ise far kumandalarını vesaire ayarlayabildiğiniz ya da head-up display'in parlaklığını ayarlayabildiğiniz ve arka bagajı açabildiğiniz bir tuş mevcut. Elektrikli bagajı açabildiğiniz. Ön tarafta ise şurada Bang & Olufsen'in merkez hoparlörü var. Güzel bir ses sistemi. Yani iyi bir ses sistemi. Yeterli geliyor. Hatta yeterli geliyor demeyeyim, yani çoğu kullanıcıyı rahat rahat tatmin eder. Yani böyle üstün bir müzik şeyiniz yoksa eğer, kulağınız yoksa, ben Mozart değilseniz yani size yetecek bir ses sistemi. Bir de makyajla beraber hafızalı koltuk geldi arkadaşlar. Bir önceki versiyonda hafızalı koltuk yoktu. Bunda var. Baldır desteği vesaire, koltuğun ergonomisi çok iyi bu arada. Yani sıkı sıkı sarıyor sizi böyle virajlarda vesaire. Sağa sola fırlatmıyor. Bir tek ben direksiyonunu bir tık büyük buluyorum böyle. Onun dışında da arabanın sürüşteki verdiği tepkiler vesaire iyi. Bunlardan zaten sürüşte bahsedeceğim. Bir de çıkmadan motorunu göstereyim size arkadaşlar. Şöyle iki kere çektik. Bir kere daha çekelim garanti olsun diye.
Kaldırdık. Amortisörlü bir kaput yok. Neden? Neden? Ey Ford. Neden? Şöyle şeylerden kısma. 1.5 3 silindirli 186 beygir, bir öncekinde 182 beygir olan turbolu motorumuz. Güzel yürüyor. 9.9 saniye bir 0-100'ü var. Bir de motorun 0-100'ü değil de hani ara hızlanmaları vesaire çok iyi. Gaz tepkileri çok iyi motorun. Hırıltısı da çok güzel. O demin koyduğum egzoz sesinden anlayabilirsiniz. Yani gırrrr böyle. Güzel bir motor diyebilirim. Yakıtta da şöyle söyleyeyim ben size. Yani şehir içerisinde 8.5'larda falan gezebilirsiniz bu otomobille. Hani çok ben bas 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 böyle şey yaptım. 12'leri falan gördüm. Kasarsanız 7.5-8.5 arası yapabilirsiniz. Biraz basarsanız 9, 9.5, 10. Yani bu aralıkta gezer yakıt ortalaması motorun. Şöyle kaputumuzu da kapatalım. Tabii iç tarafta bir yalıtım da var. Bir de bunun şuralarda yalıtım poşetleri de var şöyle. Bak şuralarda koymuşlar. Bildiğim poşet aslında bu. Bu motora da 8 ileri bir otomatik şanzıman eşlik ediyor. Güzel bir şanzıman. Atışları, düşürüşleri vesaire çok iyi. Aynı zamanda bu motorun da 240 Nm gibi bir torku var. Bir tık düşük bir tork. Ama çok böyle hissetmiyorsunuz bunu arkadaşlar. Yani lan şu an araba yetmedi, yürümedi, kalkmadı, etmedi gibi bir durum yaşamadım ben. Şöyle kaputu kapatalım. Kaputu kapattık. İsterseniz yavaş yavaş bir sürüşe geçelim. Sürüş dinamiklerinden, yol tutuşundan, konforundan vesaire bahsedelim. Biz sürüşe geçiyorken siz de hala daha kanala abone olmadıysanız aşağıdan abone olun arkadaşlar. Sürüşte görüşürüz. Evet. Yavaş yavaş yola çıkalım. Hatta çıkmadan bir 0-100 yapalım bir. Şuradan gelelim. Özellikler diyelim. Sürüş modları. Spor modu alalım aracımızı. Şöyle çok hafif dolduracağım. Biraz sardı. 100. Biraz sardı ama. Yani referans olmaz muhtemelen bu. Şöyle gazlamışken hafif yol tutuşunu da göstereyim size. Arabanın gaz tepkisi çok iyi ya. Çok güzel. ESP müdahale ediyor biraz. Ama arabanın gaz tepkileri çok güzel. Yani aldığı gaz tepkisi böyle pıt yapıyorsunuz hemen alıyor gazı. Şöyle biraz daha yürüteyim.
Kamerada çok belli olmuyor ama gerçekten keskin virajlar arkadaşlar burası. Mesela ESP devreye girdi. ESP'lerin müdahalesi bu arada yerinde yani standart bir kullanıcı için gayet yerinde ESP'nin müdahaleleri.
Hakan yavaş.
Bak yine müdahale etti. Evet. Ama arabanın dinamikleri, sürüş dinamikleri hani Ford olduğu belli arabanın bu arada. Arkada sağa sola gitti artık bilgisayarlar. Yapacak bir şey yok, yenisini alırız artık. Neyse, sport moddan çıkartalım arabamızı. Bu arada normal, eco ve sport. Ayrıca bir de kaygan modumuz var. Böyle farklı farklı animasyonları var bunun. Biz normale geçelim. Hafif gaz tepkisi biraz daha normalde değişiyor. Ama onun dışında gayet güzel bu arada. Yani dediğim gibi ilk alışı falan gazı çok iyi. Bir saniye, bir eco modda da kullanalım. Şuraya gelelim. Eco'ya geçelim. Eco'da şu an normal bir arabanın gaz tepkisine döndü bu araba. Yani günlük rutin sürdüğünüz bir SUV'nin gaz tepkisi gibi oldu. Şu koltuğumu çok hafif yükseltmek istiyorum. Neyse biz normal modda sürmeye devam edelim. Araçtaki dediğim gibi iç taraftaki en büyük değişikliklerden birisi bu. Bu ekran. Ekranın boyutu büyüdü, kullanımı daha pratik oldu ve daha net bir ekran bence. Mesela eksi olarak ne diyebiliriz araçta? Koltuk ısıtma yok. Yani Türkiye'ye özel bir şey galiba bu, bilmiyorum. Yurt dışında var galiba. Ama bu araçta koltuk ısıtma yok. Onun dışında arabanın sürüş dinamiği, mesela direksiyonun hissiyatı da çok güzel. Tuttuğunuz yerlerin kemikli olması, böyle hafif yani ele oturuyor olması. Tık elime oturuyor şu an direksiyon burada benim. Ve çevirdiğiniz zamanki tepkileri işte bunun, bakın mesela frene dokunuyorum. Tık böyle savurmuyor kendini arka tarafta. Arkada torsiyon var. Yani bir bağımsız süspansiyon yok ama burada Ford'un muz yayları var arkadaşlar. Fiesta ST'de de bu muz yay vardı. Yani bu aslında Ford'un kendi patentli teknolojisi. Oradaki muz yaylar şu biçimde ve siz viraja girdiğiniz zaman aslında o muz yaylar yani şöyle olup aslında bir nevi hani şeklinden dolayı bağımsızmış gibi çalışıyor, yani simüle ediyor onu aslında. O yüzden mesela virajlara girdiğiniz zaman, engebeli bir viraja hafif süratli bir şekilde girdiğiniz zaman ya da viyadüklerin oradaki birleşim yerlerini bilirsiniz. Viyadükler mesela dönüşlü bir viyadüğe girdiğinizde orada yolla birleşim yeri vardır. Orada şöyle yapmıyor araba. Yani ben genellikle oradan pay biçerim otomobillerin konforunu. Öyle yapmadığı için de dedim tamam okeydir yani, bunun arkasının torsiyon olmuş olması çok büyük bir problem değil ama tabii ki bağımsız olmuş olsa daha güzel olurdu. Yani standart bir kullanıcı aslında çok fazla bu daha torsiyonmuş, bağımsızmış diye ayırt edebileceği bir fark yok aslında arada. Süspansiyonlarından bahsettik, biraz konforundan bahsetmek istiyorum. Konfor arabanın çok hafif serte dönük. Biraz daha o sportif ruhunu hissettiriyor. Tabir yerinde mi bilmiyorum ama hafif yerden yüksek Focus kullanıyor havası var bende. Abla nereye gidiyor acaba?
Hafif yerden yüksek Focus kullanıyor gibiyim. Yani Ford Focus'ları da çok kullandım. Sedan'ını kullandım. Bir de bunların Focus Active'leri vardı. Yani Focus Active. Bu arada onların station'ları galiba bağımsız süspansiyonla geliyor. Tam emin değilim Focus Active'lerde. Neyse, konumuz Kuga. Sürüş dinamikleri gerçekten arabanın güzel. Yani tam anlamıyla bir Ford bu araba. İşte Ford'un güzel yanlarından biri de bu arkadaşlar. Siz işte bir Transit'e de binseniz, efendime söyleyeyim bir Fiesta'ya da binseniz, bir Kuga'ya da binseniz, bir sedan otomobile de binseniz diyorsunuz ki evet bu araba bir Ford abi. Her otomobiline bir şekilde, Ranger dahil buna, bir şekilde kendi DNA'sını, sürüş DNA'sını yerleştiriyor. Mesela başka bir test arabası vardı bende. Ya ondan indim buna bindim. Yani direksiyon var bende şu an. Yani direksiyon olduğunu hissediyorum çevirdiğim şeyin. Öteki türlü diğer test aracında ya şeydi, marka vermeyeceğim bu arada. Hani yapay, çok yumuşak bir direksiyon. Hiçbir şey hissedemiyorsunuz. Araba kaydı mı, etti mi, ne oldu, ne bitti. Ama bu direksiyon da biraz da sert bir direksiyon ona göre. Yani yumuş yumuş değil. Harbiden mesela bakın hafif çevirdiğiniz yere tık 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 hemen alıyor. Direksiyon tepkileri falan çok iyi. Otomobilin sürüşünü çok beğendiğimi söyleyebilirim size. Böyle ballandıra ballandıra anlatıyor gibi oldu. Hatta bir işbirliği falan da yok bu arada Ford'la. Olursa bakılır. Mail adresim Instagram biom'da var. <coughs> Ama gerçekten bir önceki neslinde kullanmıştım Sinan abinin arabasını. Kuga'nın bir önceki kasasını da kullanmıştım ki çok yakışıklı bir kasaydı o. Yani bir önceki kasanın yine ST-Line ve yeşil bir paketi vardı. Yeşil rengi. Ya çok güzeldi. Biraz daha koyu bir yeşildi bu arada o. Yani bunun gibi bir yeşil değildi. Bir tık daha koyumsu bir yeşildi. Bir de black package vardı onlarda. Yani o Kuga'ya göre daha iyi bir sürüş dinamiği var bunun. Daha direkt bir otomobil. Şasisi çok atik. Süspansiyonun tepkileri çok iyi. Virajlarda verdiği tepkiler çok iyi. Direksiyonla olan iletişimi çok iyi. Otomobil tam anlamıyla bir Ford arkadaşlar. Yani motor gücünü de hesaba katarsak 186 beygir. Çok hafif, hızlı, yani uzun yola giden otomobilleri seven, yani ben evet otomobil kullanıyorum ama bir şekilde de hani otomobilleri seviyorum, ediyorum, alakalıyım. Aile babasıyım. Yani tam o insanların otomobili arkadaşlar. 186 beygir. Hani çoğu kişi için yeterli. Zaten uzun yolda 240 vesaire yapabiliyorsunuz hani son sürat olarak. Rahat rahat gidiyor bu otomobil. 240 değildik. Ben 220 gördüm. Yani yapabiliyorsunuz bu otomobille. Uzun yol konforu da sürati de gayet iyi. Ses yalıtımı gayet iyi. Sadece şu aynaların oradan biraz yol sesi alıyordu. Aynalar büyük. Biraz o yüzden. Aynalar demişken görüş açıları vesaire çok iyi. 360 parkı var otomobilde. Kamerayı böyle buraya komple yansıtmışlar. İşte basıyorsunuz sağ tarafı büyültüyor, zoomluyor. Basıyorsunuz sol tarafı zoomluyor. Bir önceki versiyonda, bir önceki makyajsız kasada bu yoktu. Park ederken vesaire bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Direkt görüş açıları da çok güzel otomobilin. Sadece şu A sütunları bir tık kalın gibi geldi bana. Yani şurada şöyle çok hafif bir boşluk istedim aslında ben. A sütunlarının köşesinde, o aynaların kenarında. Ben oradaki boşlukları çok seviyorum. Çünkü şehir içerisinde özellikle İstanbul'da kullanıyorsanız oradaki boşluklar hayat kurtarıyor gerçekten. Yani kestiriyorsanız böyle dönüp aa bakayım falan, oradaki boşluk çok işe yarıyor. Biraz da size motorundan ve yakıtından bahsetmek istiyorum. Şimdi 3 silindirli 1.5 Dragon motor var bu otomobilin üstünde. İşte 186 beygir ve 240 Nm'de torku mevcut bu motorun. Bu motor Fiesta ST'lerde kullanılan aslında ciğerli bir motor. Yani Ford'un güzel motorlarından birisi arkadaşlar bu. Güzel de yürütüyor arabayı ve o 3 silindir olması, hırıl hırıl böyle sesi egzozla veren, egzoz sesini de dinlediniz. Gayet hoş, gayet tatminkar bir motor. Yani direksiyon mesela şöyle hafif yine yürüteyim bunu.
Mesela aldı. Bu arada spor modda falan değilim. Şanzımanın tepkileri vesaire de güzel. Yani hafif yürüteyim mesela. Gayet tatlı yürüyor. 8 ileri bir şanzımanı var. Şanzımanın tepkileri de çok iyi. Spor modu aldığınız zamanki agresifliği ya da normal modda konforunu bozmaması gayet iyi. Şöyle biraz daha şöyle dip gaz yaptım. Yürüdü, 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 yürüdü. 6300 çevirdi. Devir de çeviriyor. Sesi de güzel motorun. Hop. Bak mesela şöyle hafif bilerek salınımlı yapıyorum böyle. Hani SUV'lerin yerden yüksek olduğu için böyle bir gövde salınımı olur ya, bu onda minimum arkadaşlar. Yani cidden ya gaz tepkileri çok iyi ya. Yani şu an spor modda gibiyim. Normal bir otomobilin spor modunda gibi gaz tepkileri var aracın. Bakın mesela çevirdiğiniz yere atıyor otomobili kafasını. Yani güzel bir araba gerçekten. Sürüşü çok iyi arabanın. Tabii ne yakıyor? Şu anki yakıtına bakmayın arkadaşlar. Şu anki yakıt çekim için durdu, çalıştı, işte hafif gazladık, ettik vesaire. Ama normalde dediğim gibi bahsettim size zaten sürüşe geçmeden önce. 8,5-9,5 arası şehir içerisinde gezersiniz arkadaşlar. 10 litreleri de görebilirsiniz. Kasarsanız uzun yolda 7,5'ları 7'leri de görebilirsiniz. Uzun yolda tabii biraz basmak isteyebilirsiniz bu otomobile. Dediğim gibi bu otomobilin aslında olayı sıfır yüzü değil. Olayı biraz daha akabilmesi. Yani sollamalarda vesairelerde aktif sürüşte otomobilin safe, daha böyle pürüzsüz bir şekilde yürüyor olması. Güzel bir yanı o aslında bu motorun. Zaten beygirin avantajını da orada görüyoruz. Şimdi iç mekanına gelelim biraz da. İç mekanından bahsettiğim. Dediğim gibi iç mekanı Ford'un biraz sade. Yani daha böyle benim sevdiğim bir iç mekan bu arada. Niye ben böyle çok ekran ekran, çok böyle oradan ambiyans aydınlatması fışkırıyor, buradan bir şey geliyor, şuradan şu geliyor, buradan bu geliyor falan. Yani ben o kadar çok sevmiyorum. Ben biraz daha geri kafalıyım bu konularda. Ama çoğu kullanıcı mesela biraz daha içeride oyuncak istiyor. Yani oyuncaktan kastım yani işte bir ambiyans aydınlatması gelsin, böyle daha cafcaflı, ne bileyim daha alt taraf farklı bir renk olsun, işte şurada çok siyah siyah bir otomobil. Bu da bazı kullanıcıları aslında memnun etmeyebiliyor. Yani memnundan ziyade ya falan oluyorsun böyle. Bence gerek yok. Mesela buraların piyano bilek olmaması bence güzel. Çünkü piyano bilek olduğu zaman en ufak çizik vesaire direkt göze çarpıyor bu orta konsolda. Yani burası dediğim gibi o fırçalanmış bir görüntü var burada. O görüntü gayet güzel. Bir de head-up display var araçta. Ben kapalı kullanıyorum head-up display. Biraz gözümü alıyor. Ama gece uzun yol sürüşlerinde parlaklığını kıstığınız zaman gerçekten işe yarıyor head-up display. Yavaş yavaş sona gelmek istiyorum arkadaşlar. Kanalımızın ilk konuğu Ford'u aldık. Bu arada Ford Gürbaşlar'a, Anadolu Hisarı'na ve oradaki İbrahim Bey'e teşekkürler ilgi alakalarından dolayı. Bu arada oraya da giderseniz Ford'larda yine bayilerde kampanyalar vesaire oluyor. Size yardımcı olurlar arkadaşlar. Anadolu Hisarı'ndaki Ford Gürbaşlar bayi. Orada da siz gidip otomobilleri test edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Almak istediğiniz, merak ettiğiniz bir otomobil varsa güzel bir şekilde yardımcı olurlar. Kendilerine tekrardan teşekkürler buradan. Bu videomuzdan böyle. Yine Ford'lar gelecek arkadaşlar. Sevdiğimiz bir otomobil, sevdiğimiz bir marka. Siz bu otomobille alakalı görüşlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Oğlum alışacaksın böyle şeylere. Yavaş yavaş. Korkma lan. Korkma lan. Hop. Hop. Neyse dur dönelim şuradan da Berat'ların oraya gidelim değil mi?